Evet saygıdeğer Atabey TV takipçileri, iyi akşamlar diliyoruz. Bir hayat bir insan dedik. Bugün sizlerle bir tarihi tanıştıracağız yine. İsmini, cismini kendi ağzından öğreneceğiz. Bir hayat bir insan deyince programımızda tabii ki bir yaşanmışlık, bir hikaye var. Bu hikayelerde sizlerle paylaşmak için biz de atalarımızdan, yaşayan atalarımızdan, tecrübelerinden sizlere hikaye çıkaracağız. Evet, bugün Kurtbeyoğlu Mahallesi'ndeyiz. Evet, biz Fadime diyebiliyoruz ama adı Sultan kimlik olarak biz Fadime diyoruz. Ama bilindiği gibi söyleyelim. Evet, Fadime Bibi.
Buyurun.
Fadime Bibi dedim. Hoş sefalar getirdin önce programımıza.
Sağ ol, sen de sağ ol.
Az yüksek konuşak da sesimiz oraya gitsin.
Sen de sağ ol.
Allah razı olsun. Nasıl sağlık durumu?
İyi şükür şimdi böyle.
Ayakta diyorum.
Bundan aşağı düşürmesin.
Şimdi Fadime Bibi'me şuradan soracağım. Çünkü ilginç yeri burada olduğu için. Fadime Bibi'nin 15 tane, Allah acısını göstermesin, evladı var. 15 tane. Kaçı kız, kaç erkek?
9 kız, 5'i erkek.
İsimlerini sayak bakalım.
Altısı. Altı.
Erkek.
Altı erkek, 5 de, 9 da kız.
Altı erkek. Tamam. Kızların ismini sayak bakalım. Büyükten küçüğe say bakalım.
Selver, Selver, Hürü, Zübeyde, Ayşe,
Unuttu. 1, 2, 3, 4,
Meyrem,
5,
Zühre,
6,
Fadıma, Sultan.
7, 8. Birini kaçırdık.
Zübeyde.
Zübeyde iki sene demedi mi? Birini kaçırdık mı?
Kaçırdık.
Kaçırdık mı?
Kaçırdık mı diye. O da kaçsın.
Hüsnü'ye kaçırdın ama.
Hı?
Hüsnü.
He, Hüsnü.
Ya Hüsnü'ye kaçırdık.
Akıl mı kaldı?
9 tane kız. Oğlanları sayak. 1,
Ali, şey, Yusuf, Mehmet,
2, 3,
Veli,
4,
Halil. Halil bir daha mı saydık?
Yok. Tamam, 4 etti.
Halil, Hasan, Kemal.
5, Kemal 6 ve 15. Yani ne demek oluyor değerli takipçilerimiz? Bu 9 tane enişte, 6 tane gelin.
Evet.
Ne diyor toplamda bunlar? Çocuklarını katmadan 30. 30 tane diyor. Şimdi şöyle bir şey var. Bu 15 çocuğu şimdi şey gibi, aynı askeriye gibi iki de anne baba 17 diyor. 17 tane askeriye gibi milletimiz var olsun, devletimiz afiyet olsun der gibi şöyle 17 tane adam. Nasıl karnını doyuruyordunuz?
Doyuruyorduk işte. Nasıl doyuruyorsak doyuruyorduk.
Öldüler mi sanki hala duruyor.
Hala da iyi maşallah diyorsun.
Hala diye maşallah sağlıkları iyi.
Şimdi böyle düşünecek olduktan sonra her biri birer tane yük ekmek yese 15 tane, hadi ikinizi de saymayak, günlük 15 tane her öğün ekmek sulayacağım.
Hı. Suluyordum da mayalı da yapıyordum. Yapıyordum işte.
Yarın şam yediler falan yarın.
Sabahleyin bazlama da mı yapıyordun onlara bir de daha üstüne?
Evet. Evet.
Ya arkadaş bu kadar işin içinde bir de pırtıyı da elde yıkıyordunuz.
Tabii onu da elde yıkıyorduk. Onu gelip söküğünü dikiyorduk.
15 tane çocuğa pırtı yetiştir, elinde yıka, yeme.
Evet. Öyle.
Sonra kızlar büyüyünce mi destek oldu sana?
Oldular canım, büyüttüler, birbirini büyüttüler.
Heh, orada zaten esastır. Birbirlerini büyütmeleri için.
Birbirlerini büyüttüler, ben de başka işlere de devam ettim.
Bibi şimdi o 15 çocuk şimdi olsa, yani şu günlerde diyelim ve 15 tane çocuğun sizinle beraber yaşıyor, 2 tane baba 17. 17 tane insanı şu an geçindirebilir misin?
Geçindiremem şimdi canım, hal kalmadı. Nasıl geçindireyim ben?
Yok şimdi halinden demiyorum yani gençsin ve 15 tane çocuğun var.
Hı. Hı.
Bir arada tutup geçindirebilir mi 15 çocuğu?
Geçindiririm.
Gene geçindiririm mi diyorum.
Evet.
Yani ben önlerine ne koysam onu da yedirtirim, onları da bir arada tutarım diyorum.
Tutarım.
O zaman şöyle bir şey çıkıyor.
Sağ olsunlar, gene de Allah razı olsun. Çocuklarım benim çok iyi.
Yok yok şuradan soruyorum. Şimdi yeni daha evlisin, şuydu buydu, yeni evlendin, çocuklar yeni oluyor ve 15 tane çocuğun oldu.
Hı. Hı. Hı.
Şimdiki zamanda, o zamandan saymıyorum. Onu diyorum yani geçindirebilir miyim diye onu sordum.
Bir arada geçindirebilirim.
Yani bir arada geçindirmek sadece bazını doyurmak değil. Biz iki çocuğu mesela polis filan çağırıyor bazen, savcı geliyor. <laughs> 15 tane çocuğu nasıl bir arada tutacaksın?
Vallahi ben hiç savcı da görmedim, jandarma da.
Yani o zaman rahat rahat diyorsun, şey yapıyorlar.
Rahat rahat geçindim o zaman çocuklarımla.
Yani şimdi olsa ama kolay mı zor mu? Torunlarını görüyorsun
Sabahın kalkan zorladırdı işinin başına.
işine.
Ondan geri gelir yemeklerini yerlerdi, otu kazarlardı serinlikte.
Oduna giden oduna gidiyor, okula giden okula.
Oduna giden oduna giderdi. Herkesin bir vazifesi vardı.
Şimdi 15 tane çocuk, Allah sağlık sıhhat versin değerli takipçilerimiz.
Hı.
Gerçekten tabii ki hepsi rızkı veren hüda, orada bir sıkıntı yok.
Amin.
Ama şu günümüzde şöyle bir düşünecek olduktan sonra şöyle bir şey var. 15 tane çocuğu giyindirmek, yedirmek, içirmek ve haricinde bu 15 çocuğu da bir arada tutmak. İki çocuk, o diyor ki ne ben şu kanalı izleyeceğim.
Hı.
O diyor ki ne ben şunu şöyle edeceğim. O diyor ki bilgisayar bana lazım. O diyor ki ne ben şunu yemem, şunu içmem. Şimdi ben onu soruyorum sana, 15 tane çocuğu nasıl edecek şimdi?
O zaman tabii bir şey yoktu ki de izleyecek.
İşte o zaman öyleydi, şimdi diyorum işte değil mi?
Şimdi belki beceremem.
Şimdi zor.
Zor şimdi.
15 çocuğu.
Şunu diyor mu? Ya ben dünyaya erken gelmişsin falan diyor mu? Yoksa vallahi yaşadık zamanında mı gelmiş diyor.
Diyeyim.
Erken mi gelmişsin diyor.
Hı
Yani şimdiki kadınların rahatlığına falan mı söylüyorsun onu?
hı hı. Evet.
Şimdi 15 tane çocuğun pırtısını kim yıkar elinde?
Yıkamaz ki kimse. Geri dönerdim makineye dövüm alır onların söküklerini, yırtıklarını tamir ederdim.
Bir günde isyan ettiği gibi hiç böyle hayat olur mu diye.
Hı, etmedim.
Çünkü içeriden su akmıyor.
Vallahi, vallahi etmedim ha. Derelerde bulaşık yuduk.
Aynı içeride suyun akmıyor, içeride tuvaletin yok.
Ondan sonra çocuklar yudu zaten.
Hmm.
Ben hiç isyan eylemedim. Açlığıma da etmedim.
Kimseye duyurmadım diyor.
Kimseye duyurmadım. Vallahi hiç duyurmadım. Biz de acık, bizim de bir şeyimiz yok demedim.
Şimdi gerçek zor değil mi? Yani şöyle bir düşünecek olursan 17 tane horantayı geçindirmek gerçekten. Ha şöyle de diyorlar. Ben ona katılmıyorum. Geçiniyoruz da ama tamam geçindik ne yedik ki? Valla neyimiz yoktu? Kuru fasulyeyle biz kendimiz çıkarıyorduk.
Bir doluydu dolu.
Doluydu.
Doluydu ki.
Soğanımız, patatesimizden darımızı çıkarıyorduk, buğdamızı çıkarıyorduk. Yani aklına ne gelirse mercimeğe kadar da ekiliyordu. Yani kuru yavan aç kalmıyorduk.
Vardı. Vardı var.
O şekilde. Şimdi bir dedim tabii biraz geç gelmişsin dünyaya dedim de buradan hani evlilikler olsun kısa sürüyor bir. İkinciye de gelince bu rızık kaygısı çekenlere falan bir şey diyor mu buradan? Çünkü 17 tane insanın gerçekten rızkını Rabbimin verip vermediğini gördüm.
Tabii Rabbim veriyor ya. Aç kalmadı hiç. Bir zaman hiç aç kalsalar aç kalsa ölürlerdi zaten.
Yok yok diyorlar her şeye şimdi.
Yok yok yok.
Şimdi her şeye yok yok diyorlar.
Desinler o günah.
Doğru doğru Allah.
O günah günah dolu, her şey dolu.
Yani ne yok o zaman, neye göre yok bunlar, niye yok diyor o zaman yani ben anlamadım.
Desinler, desinler onlar sevabını işliyor.
Ama yok değil diyor.
Ben de orasını bilmiyorum. Allah beni de sağır. Bir şeyler der bana da.
Ben zaten diyorsun yani her şeye alışayım.
Ben sata alışkınım varlıkla da yokluğa da her şeye.
Vara da yoğa da. Yani
Bir şey getirmedin de demedim.
bir,
Ne demedim vallahi.
sen kaç kardeştin?
Benim kardeşlerim işte beş tane kardeşim var, iki de bacım.
Yani birine sen 8 mi diyorsunuz? 8 tane kardeş.
İki bacım.
Yaşayan var mı?
Yaşayan benden artık yok.
Allah'ın döndürdün.
Allah'ını gönderdim bakayım niye edecek.
Özlüyor musun onları?
Özlemez olur muyum?
Gedek mi bir gün beraber ne dek?
Nere?
Onların yanına.
Gidek.
Beraber el ele gedek. Ben de o tarafı çok özlüyorum.
Ben özlüyorum onları.
Şimdi şey olarak 8 çocuktan son kesen sen oluyorsun. Kemal mi sen mi?
He, ben.
Sensin son kesen. Tek son kesen dünyada kalan ana baba gitmiş kendisi. Ağlama yok yalnız. Çünkü anlaşmıştık, imza da attırdık. Ağlama şeyi yok dedik.
Evet, torun sayısını zaten bilmiyordur sorsam.
Hiç sayamam.
Sayamam zaten, sayısını da bilmiyorum. Şimdi 15 çocuktan sorarsan kaç tane torun torba var, hangi birinde, hangisinde kaç tane olduğunu biliyor musun?
Yok, onu da bilmiyorum.
Ondan bilmiyorum.
50 tane de fazla işte torunu.
50 tane ikinci kuşaktan da oldu da onların çocukları da oldu.
Evet.
Torunların. Torunların torunun torununu gördün mü? Var mı torunun torunu gördü mü?
Yok. Yok.
Görmedin değil mi?
Yok daha.
Mesela senin kızın torununu görmesi gibi yani.
Yok. Yok Yok daha yok.
daha yok.
Olsa sevlerini göreceğim.
Anam gördü.
Anam gördün mü? Ben göremedim.
Anam torunun torununu gördü. Rabbim bize sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Amin.
Başımızdan eksik eylemesin tecrübe olarak.
Amin.
Şimdi şuradan o zaman devam edelim. Şimdi bunda da şöyle bir gen var. Edebiyat geni de var. Yani aynı sülaleden sonuçta demem diyordum ama değil. Bibim. Bibim. Aynı genden şairlik, ondan sonra ozanlık da diyebiliriz. Bunlar kendince anında şiir dökebilen, yayınımızda sıkıntı mı var? Tamam. Evet. Mikrofon sende.
Ben ne söyleyeyim ki?
Söyleyeceğiz.
Şimdi ben
Sen de söyleyeceğim, ben de söyleyeceğim. Öyle yok.
Benim hiç söyler halim yok.
O gün söylüyordun.
Nerede lan?
Oo, ben gördüm.
Nerede vallahi?
Ben gördüm.
Yalancı.
Kaçmaz. Evet, bir tane sen patlatacaksın, birinde ben. Hadi. Yok. Anımız olsun.
Her taraftan bir kez de kalktı.
Olsun, sıkıntı yok. Anımız olsun. Bak hoca da geldi.
Yere dumanlandı dağların başı, kiminin oynadığı bozulmuş başı. Hı, unuttum.
Yok, gelir gelir o sen.
Yok vallahi unuttum.
Düşün gelir.
Hiç aklım yok. Vallahi ne diyeyim Allah'ım ben?
Yok, düşünürse gelir. Güzel bir anı çıksın.
Bildiğini söyle canım, bilmediğinden niye bak?
Bildiğini söyle.
Ne söyleyeyim Allah'ım?
Aklına hiç gelmiyor mu?
Ne söyleyeyim Şeyma?
Şeyma gitti.
Evet, o tavır olur tavır.
Söylediği güzel bir türkü var mı Hasan anam? Ne var?
Çocuklarına söylediği var.
Heh.
Ne söyledim çocuklarıma lan?
Çocuklarına söylediğinden şöyle aklına gelenden bakayım. O daha güzel olur.
Kendi başına söylediğini unuttun.
Çok söylüyorum da işte şimdi gelmiyor.
Anlık diye yayında değiliz biz, şor ediyoruz şimdi.
Şimdi şor ediyor.
He, sen oraya takılma, yayında değiliz.
Şimdi şor.
Öyle düşün.
Gurbet gezdim adım adımı söyle.
Gurbet gezdim adım adım, gözümde kaldı murat.
Köşelerde çok ağladım. Ben de zalim bugün, kendim de zalim bugün. Kim ağladı, kimler güldü, kimler murazına girdi. Nazlı yarın eller aldı, ben de zalim bugün. Öte yandan sen söyle.
Öte yanını ben diyeyim o zaman. Şu dağların arkasını bilirim. Ölem ölem de kör kader kader.
Var ol ulan, var ol.
Şu dağların arkasını bilirim. Ölem ölem de kör kader kader. İflaf etmez de bu dert beni öldürür. Ah yaktın beni de çileli kader kader. İflaf etmez de bu dert beni öldürür. Ah yaktın beni de çileli kader kader.
Var ol, var ol.
Hı,
Benim vadem yardan önce yeterse, ölem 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 de kör kader kader. Benim vadem yardan önce yeterse, ölem ölem de kör kader kader. Garip yazın da mezarımın taşını, ah yaktın beni de çileli kader kader. Garip yazın da mezarımın taşını, ah yaktın beni de kör kader kader.
Oy dillerine sağlık.
Gide gide de kurtlar senden o sandım, aman o sandım oy oy. Gide gide de kurtlar senden o sandım, ölem ölem de o sandım oy oy. Ayağıma da diken battı gül sandım, ah yaktın beni de çileli kader kader. Ayağıma da diken battı gül sandım, ah yaktın beni de çileli kader kader. E bak ben ne güzel söyledim.
Sen söyleme de ben söyleyemiyorum işte.
İş ediyor. Sen de söyle.
Söyleyemiyorum ki.
Söyleyemiyor musun? Senden bir gün gidek onların yanına.
Onlar gideli epey oldu.
Oldu oldu.
Gidelim gari.
Ne zaman gideyim ben?
Sen değil, ben de geleceğim seninle beraber. Beraber gidelim. Tek başına ne yapacaksın?
Öyle kolay değil öyle beraber gitmek ya.
<laughs> Öyle değil mi diyorsun?
Tabii.
Allah hayırlısını versin. Gerçekten başımızdan tekrar diyorum. Eksik eylemesin. Rabbim sağlık sıhhat versin. Şimdi çocuklar herhangi bir sıkıntı var mı? Yani hani az önce dedik ya, şu sıkıntı derken şu. Yani iki çocuğu bir araya getiremedik dedik ya.
Hı.
Onların şöyle etrafında dönmesi, gelmesi, gitmesi şöyle hoşuna gitmiyor mu? Yani hani toplanıyorlar falan.
Gidiyorlar canım, azıcık öyle gidiyorlar.
Hepsi bir yerde.
Dayanayım da dayanamayayım da.
Eksilen var mı ki?
Yok.
Allah eksikliklerini göstermez.
Yok, yansılan yok, ölen yok daha şükür.
İnşallah Rabbim acısını göstermez.
Ben ağlatmasın, kendileri bana ağlasın.
İnşallah. Yani diyorlar mı sana ya bu 15 çocuğun ne işi var bana diye?
Yok.
İyi mi diyorlar yani 15 kardeş olmak?
Demiyor, demiyor.
İyi, 15 kardeş olmak iyi mi diyorlar?
15 kardeş daha iyi, kendileri düzgün davranırsa da birbirine. Daha iyi. Düğünlerde ne de toplantı.
Düğünü, bayramı, evet.
Düğünde, bayramda. Ama iyiler de şimdilik de şükür oldu.
Allah tabii ki
Oğlanlar satı kendileri hiç birbirine dokunmuyorlar. Kızlar da öyle bazı ki laflar olur bazı de.
ya o olur o kadarlı kadının kızında da var derler.
O kadar da olur. Ama bir topluluğa geldiler mi geç o da Allah.
Eğlenme, gırgır, şamata.
Kırgınlık ne yok, kırgınlık ne yani yok.
Yok yok gırgır diyorum, şamata olayı falan.
He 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 he.
Kırgınlık değil.
Yani o şey yok. Öyle birbirine honta honta diyor, çekiş yok. Allah'a şükür.
Allah tabii ki aralarına da şeytanı sokmasın.
Şeytanı girdirmesin de nazar işte gene de bir yerde bir topluluk doluyor.
İnşallah oluyor. Evet. Tabii bir yerde bakıyorlar, orada bir muhabbeti görünce oraya bir nazar mutlaka varlığına, huzuruna, mutluluğuna bir nazar insanların gözü oluyor. Evet, son diyeceğim bir şey var mı? Türkü çığırmadın nasılsa dedim.
Yok ne diyeyim ki? Çığıramadım.
Çığırmıyorsun ki. Bir tane gene vardır ama çığırmıyorsun.
Oğlanla inemeli.
Lan birini çığırırsa arkadaş.
Ya nereden alayım, nereden olmazsa.
Vardır vardır.
Vallahi var da hiç çıkmıyor bu böyle. Bir şeye ağlar sızılamayınca çıkmıyor.
Allah Allah. Ya Allah ağlatmasın canım.
Yok öyle. Yok öyle yok. Geldi, geldi ötenler şuraya.
Normalinden yok diyor.
Burada mıydım, neredeydim şey diye kadar Dezden kızı. Diye şey diye, ah hadi bir abi hale diye. Büyük hale küçük hale onlar benim etti deli baban da öyle ağlamışsın.
Büyük Ali, Küçük Ali.
Onlar benim etti deli.
Hmm.
İşte söylüyorsun diye ağzından diye yani şey gibi dökülüyor diye.
İşte o anda ozanlık, şairlik bu işte. Yani ben onun için diyorum genden geliyor bizde diye. O şeyi güzel. Şimdi türkü çığırmayasan o zaman biz ne yapalım? Değerli izleyiciler.
Değerli izleyiciler ben ne edeyim?
Şu an şimdi söylemiyorum diyor. Akşam da oldu. Ezan okunmadan birini çığırsa halbuki ise ne güzel olacak. Hem anı kalacak.
Söylesene bilmediğini.
He.
Şu aklıma getiremiyorum.
Allah Allah.
Hı.
Şey diye mesela Ankara'dan çıktım, başım selamet, başım selamet, keskine gelmeden koptu kıyamet. Gelin Hatice'de size amanat, dağlar nereden gider sılanın yolu. Gelin Hatice'de size amanat, dağlar nereden gider sılanın yolu. Askere verirler yakasız köynek, yakasız köynek, hiçbiri demez ki biz bunu giymek. Yasaktır askere kız gelin sevmek, dağlar nereden gider sılanın yolu. Yasaktır askere kız gelin sevmek, dağlar nereden gider sılanın yolu. Biri bunun hikayesi neymiş biliyor musun? Beş bacının bir kardeşi. Evli askere gidiyor, Ankara'ya gönderiyorlar. Orada eskiden hani bu verem hastalığı ne oluyor ya, orada yakalanıyor, vefat ediyor. Bir kardeşleri. Bacısı da aslında bu ağadın arkası var da bacısı da ona ağıt yapıyor. Gelin Hatice de diyor bize emanet diyor. Evle göndermişler ya. Gelinin adı da Hatice'ymiş. Bacısı yakıyor ağadı. Aslında buranın ağadıymış bu da. Şimdi beş bacının bir kardeşi, o da orada hastalanıp ölüyor. Ondan sonra bacısı böyle bir ağıt yapıyor. Evet. Bir sürü yol verdik.
Yol verdin ama nerede bulayım?
Ben Vallahi mi?
Aklım durdu. Hı hı.
Tamam, başka bir programda o zaman inşallah hatırla.
Dumanlının şeyini falan söylesene, dumanlının.
Ne?
Dumanlının bahazları yok mu dedim ahbazları.
Ha? Dumanlının bakrazları yok mu bunun gene?
Fazla.
Desene.
Yok ya.
Biliyordun onu sen.
Aklına değil mi? Ha.
Akıttın gözümden yaşı, düşündükçe tek umudum sen kardeşim, beni vermeye. Babam gözyaşımı silmez, ana kalından bilmez. Para Mutluluğu olmaz, beni vermem deveciye. Deve oğlu bayırına atı yüklerler çayırına. Ölmüş anam hayırına beni vermem deveciye. Deve oğlunun inadı kekliği kafese dinledi. Vermeyin beni deveciye, el alemsiz kanadı. Yeter be.
Ama çok süper, yemin ederim, değil mi? Çok süper. Bunun bir hikayesi de var. Hikayesini hemen özetleyivereyim. Sen biliyor musun hikayesini?
Yok.
Hikayesi şöyle. Genç bir kız 16 yaşlarında filan, kocaman babası yaşında, parası pulu var. İşte ağırdır, şandır, şudur budur diye zorla ailesi varacağım varacağım.
Hı. He. He.
Onun da bir sevdiği de varmış. Onda yalvarıyor anasına diyor, kardeşlerine emmisine de ya da en son tek umudum sen kardeşim diyor. Kardeşine bu ağa diye yapıyor. Ama sonradan da kardeşi hemen tabii bıçağı çekiyor, kovuyor hepsini. Gelin.
Evet.
Kardeşi de şey yapıyor, deveciye vermiyor.
Deveci oğlu deve çeker diye devesinin yükü şeker.
Evet. Hı.
Vermem beni deveciye, anası kör oğlu topal diye.
Yok, topal değil.
Hasan'a kız vermezler.
Allah. <laughs> Ahmet gerçek güzel söyledi ama. Yeminle çok duygulu ve güzel söyledi.
Çok biliyorum da aklım bir sevi oldu.
Bir gün güzel bir vakitli ve zamanda yapak hem hatırla. Evet değerli Atabey
Şu döllerin başının bozulmasına yaktıydım hiç.
Yok, onların alan işte bir programda, güzel bir programda ben alo derim. Hasan da bize çay demler.
Hı.
Seninle karıştıra karıştıra şorumuzu da deriz, türkümüzü de söyleriz.
He, çorbamızı.
Hem daha güzel bir yayınımız çıkar. Evet, çok teşekkür ediyorum. Rabbim sana sağlık, afiyet, sıhhat versin.
Sağ ol, sana da versin, sana da versin Allah.
Başımızdan eksik eylemesin.
Sırf bana da.
İnşallah diyoruz. Evet, bir hayat bir insan dedik. Bugün Kurtbeyoğlu Mahallesi'nde Fadime Bibim'le sizleri tanıştırdık. Fadime Bibim'in hikayesi neydi ya? Herkes yaşıyor, herkes yaşlı dersiniz. Ama bunda ayrı bir özellik. 15 tane çocuğu büyütüp onları baş göz edip onları iş sahibi etmek kolay bir şey değil. Biz de bunun hep hikayesini biraz da aslında kısıtlı zamana denk geldi. Sizlerle ilerleyen bir zamanda bir tekrar program yapıp daha güzel bir programda inşallah o hikayeyi de türküleri de değerli izleyicilerimizle paylaşacağız. Ben buradan göndereceğim bir selam ne varsa seni görüyorlar, duyuyorlar, gönder. Çoluk, çocuk, torun.
Çok selam söylüyorum onu duyanların hepsine, cümlesine.
Ankara'dan kızıma.
Kızıma niye, Ankara'da kızıma niye, hepsine çok selam gönderiyorum. Şeyde,
Bak, Alanya'daki de kızar.
Alanya'da oğluma.
Hangi oğlun ismi ne?
Veli, Veli.
Heh.
Veli Mert.
Torunlarına.
Torunlarıma, hepsine, hepsine.
Tüm 15 çocuğun çoluğuna, çocuğuna, eşlerine, hepsine diyor, selamlar diyor.
Hepsine hep selamlar.
Ailesinin torunlarına, Ailesine, çocuklarına.
He, hepsine. Evet, hepsine buradan.
Sultan neredeydi?
Sultanın yerini unuttuk, Koşun.
Koşun.
Kırşehir'de mi?
Kırşehir'de Sultan kızıma.
He. Aman kaçırma.
Burada kızlarıma.
Evet, selamı da gönderdikten sonra akşamınız güzel olsun diyorum. Güzel güzel programlara devam edeceğiz. Buradan şunu da ekleyeyim ben, değerli izleyicilerimiz. YouTube kanalımız Atabey TV'ye de abone olmayı unutmayın. Bu programları, bu videoları, yayınları oradan da sizlerle paylaşacağız. YouTube kanalımız Atabey TV'ye de abone olursanız teşekkür ediyoruz diyoruz. Akşamınız hayır olsun. Yarın inşallah Sazımız Sözümüz programı var akşam. Pazar günü de var. Yarın buluşmak üzere. Rabbimden bir şey olmasa diyorum. Akşamınız hayır olsun. Hoşça kalın.